Evet, bu sefer oyuncu olsun.
Hain şaka. Oyun.
Oyuncu.
Bota bile ölüyorsanız yani.
Tek sen kaldın sanırım. Ne? Ebesinin oğlum bota mı öldünüz? Var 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 var. Tamam bekliyorum.
Ya bir yürü git. Ya bize bota mı ölüyorsun dedikten iki dakika sonra ölen kişi kimdi?
Ben.
Merhabalar arkadaşlar.
Annem.
Merhabalar, hadi gidelim.
Merhaba Zeyde, yan yanayız.
Merhaba Hande,
Bilmiyorum, bak yanımda don var.
Canım arkadaşım dur yapma dur.
Duru yapma Duru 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 yapar. Hayır Duru Duru niye beni illa takip ediyor? Başka birilerini takip edemez misin güzel arkadaşım? Ben mesela yani
Portakalı öldür. Dur. Portakalı öldür.
Portakalı öldür evet. Portakalı
hayır git git. Git Beta ya oradaki yere koyamıyorum ya. Git.
Ay korktum.
Lan niye herkes
Ya oğlum bu
Lan buraya niye getiriyorsun? Bizim üstümüze... Getirme yanıma getirme. Ah, Duru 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 yapma. Yapma yapma yapma.
Lan ölmüyor bu.
Beni
Yapma ne olursun, bırak yerimi doldursan, bana ihtiyacın olursa, sarıl elbet unutursun.
takip et.
Bu ne bokuma yarayacak? Abi bende de var o.
Aa bende de kırmızı var. Açılıyor mu?
Ne yapacağız bunu?
Bilmiyorum. Açılmıyor.
Duru beni rahat bırak.
Ya onu nasıl açacağım Beta seni? Gel bir arayacağız.
Gel birlikte gidelim. Aa, Hande
Bu kim?
Aa, burada var mı?
Portakal.
Portakal, portakal.
Soracağım. Bir şey soracağım.
Tavşan.
Şey hani şu kırmızı kapılar var ya onun içinden geçip ölürsek ne oluyor?
Evet, tavşanı kurtardık. Havuç bulursanız koyun.
Geliyor.
Kim kırmızı dişli? Hı. Şeymiş. Alet.
O elindeki ne Zeyzem?
Ay.
Bu.
Ot mu lan o? Otu ne yapacak? Yeşil dişi.
Hayır.
Evet, hiç her şeyi boş verin şu anda. Allah'ım gereken bir konu var. Ben bunu nereye koyacağım?
Ya ben çok yavaşım.
Aha buldum. Buldum. Çabuk getir buraya. Zeyzey, Zeyzey neredesin?
Aşağı indim.
Zeyzey aşağıda mısın? Çabuk aşağı gel. Zeyzey beni boş. Heh, gel buraya. Beni takip et. Andır şuraya koy.
Hey.
Yay.
Yay.
Bura ne şimdi?
Evet.
Dur.
Burada ne
Ne var?
Oh my god. Kim almak istiyor?
Geldim.
Zeybek nerede? İşten şey geliyor.
Geliyor.
Vallahi.
Kaçın, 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 kaçın.
Şu an oğlum şu an bu arada
Evet, herkes tek sıra halinde güzel arkadaşlarım beni takip edin.
Ben sadece sarılmak istiyorum.
Turuncu anahtarı olan sanırım yok. Zaten şu an turuncu anahtarlık bir durum yok. Ya kaçıyor. Ya aa.
Açtım. Çekiç lazım bir tek.
Geliyor.
Ha, geliyor. Ay zamanım.
Ben kaçtım.
Öldüm.
Ben kaçtım.
Öldüm.
Arkadaşlar yaşıyor musunuz? Sorun var mı?
Evet.
Evet.
Var mı?
Kim öldü?
Evet.
Ay birisi kendini feda etti.
Aa, aferin.
Ben öldüm.
Eğer kimse ona helal olsun.
Allah razı olsun.
Allah
Saygımızla size teşekkür ediyoruz.
Şimdi bana
Ay dostum. Ya annen.
Portakalım da gitti. Her yere, bu her yere kapan kurdu.
geliyor. Kaçak geliyor.
Neyse sizi izleyeceğim.
Hadi bir tek çekiç lazım.
Bu ne?
Uç, verin onu çabuk.
Merhaba, ben geldim.
Bir şey ver.
Yalnız bırakma.
Ya yemiyor
Üst katta havucu kim aldı? Ya
Ya yemiyor ki.
oğlum.
Ben çalıştım yemedi bu gerizekalı. Obez olsun da boğazında havuç kalsın inşallah.
Kapının nerede? O gelme.
İnşallah. Allah korusun çok kötü bir şey.
Aa!
Evet.
Babaannemin kredi kartı kaldı.
Anahtar buldum.
Burada ne buldum? Burada bir şey bulamadım.
Yeşil buldum. Hem de yeşil.
Bu ne lan?
Uyanma.
Alsana bunu.
Annen. Aa geliyor.
Ha, çekiç çekiç.
Ya kapıdan tam geçiyordum ya. Of karşıma çıktı. Dur bekle ben.
İşte
Bilmiyor.
arkasındayım.
Annen, baban,
Yeşil üstlü kim?
Evet. Merhaba.
Duru. Ay.
baban, annen,
Koş yakala.
annen, baban,
Vurmuyor ki.
Koş koş yakala onları. Koş koş.
baban, annen, annen, baban, annen, baban, annen, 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 baban.
Yanlış yere girmiş.
Saklanmayı nasıl düşünüyorsun?
Ne?
Şu an
Annen, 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 annen.
Aa.
Annen, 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 annen,
Ya hayır çıktı ya.
anladım.
annen, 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 annen.
Portakal pop. Annen.
Annen pop.
Arkaya müzik koyalım annen diye bunu atarız YouTube'a.
Anne.
Of.
Merhaba.
Nasıl gördün lan? Aa merhaba.
Merhaba. Hadi gidelim bunları.
Hadi anahtar arayalım. Güzel arkadaşlarımıza yardım edelim. Bekle. Şuraya bir bakalım, burada bir şey var mı?
Yardım edelim.
Ay
Bende sarı bir
English. No İngiliz'den.
Ne?
Annen. Havucu. Aa! Mavi şey var. Buraya gelin. Hande, Hande, Hande neredesin Hande? Hande güzel arkadaşım. Hande gitme Hande. Hande gel. Dönüş yap. U dönüşü yap Hande.
tavşan nerede?
Evet, U dönüşü yap. Tamam. Gel buraya. Ya Hande ebesin.
Ay ben niye gidiyorum ya?
Ya burada bak turuncu kart var. Mavi kart var. Hiçbir bokunu görmüyorsun. İşte, ya.
Videoyu bu arada portakal editlisi. Üşendim şu an.
Beta.
Ya sen güzel Oy.
Tavşan abla vurma.
Aa, İzi'ye bak, İzi'ye bak.
Elim nasıl duruyor?
Tamam şimdi yap. Yapacağını söylüyorum. Üst kata çıkın. Üst katta kartlar var.
Burada şey var kafan.
Üst katta dolanın bir şekilde bulun ama bir tane odada mavi kart var. Öbür odada
Bu bir işe yarar mı?
bakın kırmızı kart var, mavi kart var, şey var, tahta var. Al bak ne var burada?
Gözlem sana yardım edeyim mi?
Sarı anahtar var.
Bir orada.
Ve siz hiçbir bokunu görmüyorsunuz.
Gözlem ikisi de üst katta. Gözlem ikisi de üst katta.
Ya.
Bak neredeyse tüm kartlar üst katta. O yüzden çabuk üst kata çıkmalısın.
Gerizekalılardan kartları buldum ki.
İkisi de orada bak. Az önce birini kaçırdım da galiba.
Merhaba.
Geliyor. Geçmiş olsun Duru.
Ya bu ama şey kamping yapıyor. Git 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 git. Hayır yok öyle bir şey. Kamping yapıyor bu burada.
Nereden geçeceğim?
Annenden geçeceksin.
Olur. Ay yok.
Şahane.
Çekiç var bende, işe yarar mı diyorum.
Olur. Ay yok. Kim kaldı burada?
Mavi
Kaç kişi kaldı? Kimler kaldı?
Böyle Hande kaldı.
Dur. Bu ne lan?
Turuncu kart var, kırmızı kart var, yeşil kart var, mavi kart var. Bak bir sürü kart var üstte. Sizde aşağıda olan var mı? Aşağıda olana çok büyük söverim.
İkimiz de aşağıdayız.
Aa!
Böyle de.
Orada mavi kart var.
Daha mı geçti?
Hande, Hande gözünün önünde mavi kart var. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ya Hande git. Hande ebesinin. Hande bu tarafa gel. Hande üst katta değil, alt katta da vardı. Kart gördüm ben orada. Ya Hande, ya Hande.
Geliyor.
Yürüsene mal.
Hande.
Onu bak. Hayır yanındaki bak yan karşıdaki odaya git.
Hande,
Karşıdaki odaya gir anne.
tamam al kırmızı kart.
Hayır kırmızı kartı kullandım ben. Kırmızı kartı kullandım.
Aha, aha tamam o zaman al onu.
Kullandım.
Al onu çabuk geri al onu. Tamam geri al. Evet tahtayı al istiyorsan tahtayı al. Tahta kullanılmamış.
Hayır ya ananın.
Ya karşıdaki odaya bırakacaktım onu. Bak. Of gerizekalı. Orası değil.
Anen, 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 anen. He. Yo. Söyleme. Söyleme. Bir söyle.
Sen oraya git sana da.
Tamam Hande. Hande tamam. Hande gir şuraya. Hande gir şuraya. Aa, hadi ilk odaya gir. İlk odaya. Domuz geldi sen girene kadar. Al onu. Evet aferin. Evet aferin aferin.
Onu da kullandım. Onu
Tamam.
Burada yeşil kart
da kullandım. Onu da Onu da kullandım.
Ya
Bu odada yeşil kart var.
Türk. Sen de her şeyi kullanmışsın ya.
Sen nereden gideceksin artık?
Nereden giderdim?
Ya oğlum sen de her şeyi kullanmışsın ya. Of.
Hande gidiyoruz arkadaşlar. Hande nereden gidiyor?
Git sen de takip etme sizi. Hayır, hayır, hayır.
Hande.
Ya ben.
Onu kullandım. Gerizekalı bırak bana.
Hande mal mısın ya?
O ne?
Hande koşuyor.
Mal.
Hande koşuyor.
Nereye gitti?
Hande özürlü müsün? Hande otistik misin?
Hande. Hande koş.
Öl. Öl Hande, öl, öl Hande, öl. Mal yapalım.
Mal.
Çünkü mallarla doluyuz.
Hadi Hande'yi seçelim. Hande.
Pandeyi çekiyorum.
Hadi portakalı seçelim.
Beta. He?
Hande.
Anaokulundayken onun gösterisini yapıyordum.
Aa, Hande seçildi. Hande seçildi.
Hepinizi öldüreceğim.
İş kolay. Aa yo.
Allah'ım, misin oğlum?
Yok öldüremezsin Beta seni.
Ya, öldüreceğim.
Hande zaten normalde oyuncuyken oynayamıyor. Piggy olarak mı oynayacak?
Ya ben Piggy olduğumda hepiniz ölmüştünüz bir kere.
Ay götüm.
Aa. Belki bir işinize yarar.
Ben Can, bu benim sevimli annem.
Sevimli anne.
Zor.
Babam, babaannem, tatlı Meryem. İşte çok akıllı Ressam abim.
Sevimli anne.
İşte karşınızda mutlu ailem.
Domuzcuk yandan.
Hande.
Alanını şu an acil açmanız gerekiyor bu arada.
Ben açtım. Tam da acilen açmamız gerekiyor dediğim anda açtım. Çabuk gir içeri.
Mermi nerede?
Ben sadece boş boş geziyorum.
Şehadet getirmek.
Bana yapmam gereken bir şey söyleyin.
Lan buradaymış bu yarım saattir. Aa, kaç.
Öldüm Allah kahretsin.
Ya.
Bakın ben oyun salonunda çıkış anahtarını açtım. Oradan alın o anahtarı.
Tamam. Alamıyorum ki, dur bekle, Piggy gelecek.
Salondayken bu gerizekalı beni
Aa, birinde silah var.
Aa.
Anne.
salonda kullan. Oradan çıkış anahtarını açıyorsun.
Allah Allah. Beta'ya bak.
Nerede Duru? Duru içeride.
Bu levye ne boka yarıyor? Bende levye var.
Kaç, kaç portakal, kaç portakal.
Levyeyi ben kullandım az önce. Şu an sadece para gerekli.
Portakal, kaç.
Allah Allah dur. Tamam, okey.